Burada kitap şeklinde dediği, ben o kitabı baştan sona inceledim ve Risale-i Nur'a itirazlar serisinde bunu çektim. Yani birçok soruyu çektim. Arkadaşlar çöp. Tuvalette raf olsa oraya konulmaz o kitap. Baştan aşağı çöp. İslam ilimleri bilmiyor. Oradaki Said Nursi'nin ilmiyle ilgili detaylara haiz değil. Yani yok yani orada ilmi hiçbir şey yok. Ki biz bunları teker teker, şimdi birazdan da ona geleceğiz, İnceledim. Bununla alakalı itiraz videolarım var. Risale-i Nur'a yapılan itirazlara dair çektiğim birçok video var. Hepsinde bu konuları konuştum. Yani orada neyi tamamladı Halis Bayancuk? Benim mealimi oku. Yani Said Nursi'nin Kur'an anlayışını boş versen o ne anlar? Benim mealimi oku. Ben ve benim gibi düşünen, hatta benden daha şiddetli de olabilen, manipülasyona da gayet kolaylıkla yer veren o kitabı al, eleştiriler kitabını oku. Bunun sonucunda bu kişi ne olacak? Risale-i Nur'dan uzaklaşacak, savrulacak bir yerlere. O savrulmanın sonucu olarak boşlukta kalacak. Halis Bey de bunu o boşluktan çekip